Hazırlamış olduğumuz eğitim sunumunu sizlerle paylaşmak için buradayız. Bugün de sizlerle bunun bir nevi örnek sunumunu gerçekleştireceğiz. Eğitimin en önemli yapı taşı siz değerli anneler, anne adayları, kadınlarımızsınız.
This car was traveling at thirty-five miles per hour. Had it been traveling at thirty, it would have stopped here.
Trafiğin tanımını yasada baktığınız zaman şöyle diyor. Trafik, insanların, araçların, hayvanların yol üzerindeki hareketine trafik denir diyor. Araçları kim yapıyor? Kullandığımız araçlar, yollarımızda da hatalar olabiliyor. Peki iklim koşullarında trafik güvenliğini etkiler mi? Ama dışarıda yağmur yağıyorsa şemsiyemizi alıp çıkabiliriz. Kendimizi uyarlayabiliriz. Dolayısıyla biz diyoruz ki trafik sistemi doğrudan veya dolaylı olarak insan odaklı bir sistemdir. İki tane yaya grubu kaldırımda karşılaşıyor. Buradaki gruptaki arkadaşlar yürüyün. Evet, buraları ben yaptırdım. Çekil önümden. Çekil. Bak görüyorsunuz. Uzağa gitmeyin. Kızılay Kavşağı'na şöyle gidip o yaya geçidine bakarsanız yani yayalar engellemeyecek şekilde yürüyoruz. Bakın ben yine beton duvarım arkadaşlar. Buyurun. Yürüyoruz. Arkadaş sahnede heyecanlandı biraz. Heyecan var onda. Evet. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Kimse kimseye çarpmıyor. Sağ olun. Çok basit bir kural. Projenin amacı değerli çocuklarımızı annelerimiz aracılığıyla trafik güvenliği eğitimlerinden geçirerek bu proje kapsamında geleceğin sürücüleri, geleceğin yol kullanıcı olan çocuklarımızı trafik güvenliği konusunda bilgilendirmek, bilinçlendirmek amacı doğrultusunda bu projeyi oluşturduk. Ağırlıklı olarak da proje kapsamında yaya güvenliği üzerine duruyoruz. iki bin yirmi iki yılı dört aylık süreç içerisinde toplamda kırk yedi merkezde beş bin beş yüz doksan katılımcıya ulaştık. Bu çalışmada biz şunu gördük. Yayaların karışmış olduğu ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarında yayaların en fazla yapmış olduğu ihlallerin başında e, güvenli geçit yerlerinin olmadığı yerlerde karşıya geçme konusundaki yapmış oldukları hatalar olduğunu tespit ettik. Bu kapsamda biz sadece bu konuda bile yayalarımızı bilinçlendirip bilgilendirdiğimizde yayaların karışmış olduğu ölümlü ve e, yaralamalı trafik kazalarının yüzde elli oranında azalacağını düşündüğümüz için bu çalışmayı başlattık.
altmış yaşındaki annelerimizden de teyzelerimizden de çok güzel geri bildirimler aldık. Aynı zamanda genç kuşakta henüz e, asıl hedef gruba göre daha alt yaş grubundaki katılımcılarımızdan da geleceğe yönelik olumlu mesajlar aldık. Yani projeyle ilgili proje çalışması sonunda yapmış olduğumuz anket çalışmalarında yüzde doksan yedi oranında bir memnuniyet olduğunu gördük. Özellikle de geri bildirimlerde birçok e, konuda, özellikle de yayaların bilmesi gereken trafik güvenliği konusundaki konularda e, katılımcıların eksik ya da yanlış bildiklerini fark ettik. Bunları da kendi dillerinden e, ifadeleriyle almış olduk. Çok güzel. Şimdi burada sizi de ilgilendiren konu var. Birkaç bölüm sonra sizleri buraya alacağım çocuklar.